Zaniolo yeni takımını açıkladı. Övgüler yağdırıp son sözünü söyledi. Ayrılırım. Galatasaray'da son dakika transfer gelişmeleri yaşanıyor. Galatasaray'ın yıldızı Zaniolo Avrupa devleri yakından takip ediyor. İtalyan basınına konuşan Zaniolo ayrılırım diyerek yeni takımını açıkladı. Süper Lig devi Galatasaray'ın geçtiğimiz sezon ara transfer ve tescil döneminde kadrosuna kattığı Zaniolo suskunluğunu bozdu. İtalyan futbolcu, İtalyan basınına açıklamalarda bulundu. Avrupa devlerinin durumunu yakından takip ettiği Zaniolo, forma giymek istediği takımı duyurdu. Genç oyuncunun açıklamaları büyük ses getirdi. Roma'dan ayrılmak zorunda kaldı. Altyapısında futbola başlayan Zaniolo daha sonra Fiorentina altyapısı ve Entella altyapısında forma giydi. 1.800.000 bedelle Zaniolo'nun bonservisini aldı. Roma, Inter'den genç oyuncuyu 6.750.000 bedelle kadrosuna dahil etti. Roma'da gösterdiği performansla dikkat çeken Zaniolo, yaşadığı ağır sakatlıklar sonrası bir anda istenmeyen adam haline geldi. 23 yaşındaki 10 numara ara transfer ve tescil döneminde Galatasaray'a imza attı. Serbest kalma maddesi dikkat çekti. Zaniolo, Sarı Kırmızılılara 15 milyon karşılığında imza attı. Süper Lig devi, İtalyan oyuncu ile 30 Haziran 2027'ye kadar sözleşme imzaladı. Zaniolo'nun bir sonraki satışından elde edilecek kardan Roma'ya %20 pay verileceği öğrenildi. Öte yandan genç futbolcunun sözleşmesinde 35 milyon euroluk serbest kalma maddesinin yer aldığı belirtildi. 23 yaşındaki 10 numara, Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray'da adeta kendini buldu. Sarı Kırmızılıların genç yıldızı 11 maçta oynama şansı yakaladı. Zaniolo bu müsabakalarda 5 gol atma başarısı gösterdi. Fenerbahçe derbisinde parlayan İtalyan futbolcu aynı zamanda bir asist üretti. Devler peşine düştü. Zaniolo'nun bu performansı sonrası Avrupa'dan dev kulüpler harekete geçti. İtalya Milli Takımı Teknik Direktörü Mancini'nin yeniden şans verdiği genç oyuncu için ve Juventus'un devrede olduğu öğrenildi. Transfer şu an önceliğimiz değil. İngiltere'den Tottenham ve Villa'nın da kadrosuna katmak istediği Zaniolo'nun menajeri Vigorelli açıklamalarda bulundu. Alman basınından DAZN'a konuşan menajer, Zaniolo, saha içinde ve dışında dengeyi tutturdu. İstanbul'da mutlu ve transferi şu an için önceliğimiz değil. Galatasaray ile ilişkilerimiz çok iyi. Zaniolo'ya büyük güven duyuyor ve onu takımın kilit bir parçası olarak görüyorlar ifadelerini kullandı. Zaniolo'dan şaşırtan açıklama. Galatasaray'ın genç yıldızı Zaniolo da açıklamalarda bulundu. La Gazzetta dello Spor'da konuşan İtalyan oyuncu, Şampiyonlar Ligi olsun ya da olmasın Juventus benim her zaman hayalimdi. Çocukluğumdan beri Pogba ve Juve hayranıyım. Galatasaray'da iyiyim ancak benim ve kulübüm için avantajlı bir fırsat olursa ayrılırım açıklamasını yaptı. Seni bu sene siyah beyaz forma ile görebilir miyiz? Sorusuna Zaniolo, İstanbul'da kendimi iyi hissediyorum ve Şampiyonlar Ligi'ndeyim. Ağustos ayı sonuna kadar Galatasaray ve benim için iyi bir fırsat çıkarsa bunu değerlendireceğiz cevabını verdi. Avrupa kupalarından men edilse bile Juventus'ta forma giymek istediğini belirten 23 yaşındaki 10 numara, evet Şampiyonlar Ligi veya Avrupa kupaları olmasa bile Juve, Juve'dir. Çocukken hep onları desteklerdim. İdolüm Pogba'ydı. Juve için oynamak isterdim. Harika bir kulüp. Ama tekrar ediyorum zira yanlış anlaşılmasını istemem. Sadece ben, Galatasaray ve Juve'yi mutlu edecek bir fırsat varsa olur bu transfer. Yoksa Türkiye'de çok mutluyum. İstanbul'a taşındım ve Şampiyonlar Ligi'ndeyim diye konuştu. Kean'ın Galatasaray'la anılmasıyla ilgili Zaniolo, Moise benim çocukluk arkadaşım. Çok güçlü, çoğu zaman hafife alınan bir forvet. Terbiyeli, sakin bir çocuk. Birçok insan onu tanımıyor ve sebepsiz yere yargılıyorlar. Onunla oynamak isterim. Galatasaray'da ya da Juve'de dedi. Galatasaray ve Türkiye'deki uyum süreci hakkında konuşan Zaniolo, İstanbul'da hem şehirde hem de Galatasaray'da süper insanlar buldum. Hepsi kısa sürede şehre yerleşmeme yardımcı oldu. Kendimi çok rahat hissediyorum. Türkiye'yi umduğumun ötesinde bir futbol sevgisiyle tanıştım. Stadyumdaki atmosferi düşündükçe hala ürperiyorum. Fenerbahçe'ye karşı derbide attığım gol ile hep beraber çıldırdık. Roma ile UEFA Avrupa Konferans Ligi'nden sonra önemli bir kupa daha. Umarım bu bir alışkanlık haline gelir ifadelerini kullandı. Sacha Boey tam bir bek mi sence? Sorusuna İtalyan futbolcu, Sacha iyi bir oyuncu, koşusu, tekniği ve iyi savunması var. Sağ kanatta arkamda oynuyor. Juventus'un ve diğer kulüplerin ilgisi şaşırtmıyor. Icardi'ye gelince o beraber oynadığım en iyi santrafor. Mertens hakkında ne diyebilirim ki, Napoli'nin tarihini yazan bir forvetten bahsediyoruz, cevabını verdi. Galatasaray'ın güncel haberlerini her gün öğrenmek istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.